Herkese merhabalar. Ben Nesimiateş. DNKreatif Dijital Reklam Ajansı kurucu ortağıyım. Bugün sizlere ajansımızın bel kemiği olan her işe başlamadan önce özenle yapmış olduğumuz SHPR satış stratejisinden bahsediyor olacağım.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
SHPR satış stratejisi, SWOT analizi, hedef kitle, problem ve remarketing dörtlüsünün bir araya gelmesiyle meydana gelen bir stratejidir. DNKreatif Dijital Reklam Ajansı ile 3 yıldır sektörde birden çok firmaya danışmanlık hizmeti verme şansı bulduk. Edindiğimiz tecrübelerle bir araya getirmiş olduğumuz SHPR satış stratejisi bütün firmalarda işe başlamadan önce yapmış olduğumuz en önemli stratejidir. Nedir bu strateji? Şimdi bilgisayar ekranıma geçerekten size bunları anlatıyor olacağım. Videoya devam edebiliriz. Herkese yeniden merhabalar. Şimdi bilgisayar ekranıma geçerekten SHPR'ı inceleyebiliriz. DNKreatif Dijital Reklam Ajansımızla 3 yıldır birçok firmanın danışmanlık hizmetini yapma fırsatı bulduk. Farklı farklı sektörlerde bulunan firmalarda deneyimlemiş olduğumuz tecrübelerle SHPR'ı ortaya çıkardık. SHPR'ı şimdi bilgisayar ekranında sizlere açarak anlatmak istiyorum. Yine daha detaylı bilgi için bana ve ekibime ulaşabilirsiniz. SWOT analizi. SWOT analizi bildiğiniz gibi güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditlerden oluşan bir dörtlüdür. Biz bu noktada kişilerin ve firmaların güçlü yönlerini belirlerken bazı sorular soraraktan cevaplar alıyoruz. İşte bunlara örnek olarak sizi rakibinizden üstün kılan özelliğiniz nedir? Hangi işleri daha iyi yapıyorsunuz? İşletmenizin avantajlı ürünleri nedir? Hangi kaynaklara kolayca ulaşma imkanınız var? En iyi olduğunu düşündüğünüz yanınız nedir? Gibi sorularla sizin sektörde yapmış olduğunuz işte güçlü yönlerinizi belirliyoruz. Zayıf yönlere gelecek olursak, geliştirmenizi gerektirdiğini düşündüğünüz yanlarınız, neleri iyi veya kötü yaptığınız, işletmeniz hangi bölümlerde karlı değil, rakipleriniz sizden neleri iyi yapıyor, hangi konularda daha iyiler gibi sorulara cevap bulabiliyoruz. Burada tehditler kısmından da yine bahsedecek olursak, işinizi geliştirmeye karşı ne tarz engellerle karşı karşıyasınız? Sizi hedefinize ulaşmanıza engel olan problem nedir? Finansınızı iyi yönetebiliyor musunuz? Gibi sorulara cevaplar alıyoruz. Fırsatlar kısmında ise hangi durumlardan pozitif etkileniyorsunuz?
İşletmeniz içinde bulunduğu fırsatlar nelerdir? Çalıştığınız sektörde kariyerinize etkisi nasıl oluyor? Network ağınız yeterince geniş mi? Bu soruların cevabını sizlerden alaraktan sizin firmanıza ait bir SWOT analizi meydana çıkarıyoruz. SWOT analizi meydana çıktıktan sonra otomatikmen hedef kitleniz danışmanlarımız veya benim tarafımdan ortaya çıkmış oluyor. Bu noktada bu sorulara vereceğiniz doğru cevaplar bizim ve firmanız için oldukça önemli. Hedef kitle kısmına geldiğimizde hedef kitleyi en iyi anlamıyla mesajımızın ulaşması gereken kişi olarak tanımlayabiliriz. Peki doğru hedef kitleye nasıl ulaşıyoruz? Yine ekran kaydından devam edecek olursak doğru hedef kitleye ulaşabilmek adına Facebook Business Manager aracı ve bu konuda ilk olarak kullandığımız araç. Sonrasında ise yine bu konuda Google'un anahtar kelime planlayıcısı ve Google Trends ağını kullanıyoruz. Bu ağları kullanabilmek ve doğru raporlayabilmek oldukça önemli. Yine bu noktada ürün veya hizmetinizin hangi insanların problemini çözdüğü oldukça önemli bir hal alıyor. Hedef kitlenizi belirledikten sonra diyelim bir butiksiniz ve 18-25 yaş arası genç erkeklere ürün satıyorsunuz. Bu noktada bulunduğunuz lokasyona göre konumunuzu belirledikten sonra sizler için reklam çalışmaları, reklam kreatifleri inşa ediyor oluyoruz. Facebook, Instagram, Google, Twitter, LinkedIn. Bugün artık Türkiye'de reklamsız bir yer kalmadı. Haliyle bu platformların hangisinde daha doğru adımı atabileceğinizi yine sizlere öngörerekten rapor doğrultusunda meydana çıkarmış oluyoruz. Belirlemiş olduğumuz hedef kitlenin problemlerini analiz ederken ise yine buralara geçiyorum. A. Hikaye ve teklif. Yani problem çözümü için en etkili olduğunu düşündüğümüz bu üç yöntemi işiniz için uyarlayan profesyonel ekibimiz ile birlikte probleminizi çözerek soğuk müşterinizi ılık, ılık müşterinizi ise sıcak müşteri haline getirerekten bir dönüşüm kazandırıyoruz. Problemlerini analiz ettiğimiz müşterilerinizi daha sonrasında belirlemiş olduğumuz, yani sizin için en doğru olduğu düşünülen sosyal mecralarda bir remarketing, yani yeniden pazarlama ağı ile insanların karşısına Facebook'ta görmüş olduğu ürünü Instagram'da, Instagram'da görmüş olduğu ürünü Twitter'da çıkararaktan bir marka bilinirliği ile dönüşüm kazandırıyoruz. Yani diyelim ki bir ürününüz var. Bu bir Alex olabilir. Biliyorsunuz son dönemlerde televizyonlarda reklamları çok dönüyor. Karaca'nın Alex modeli bir süpürge, robot süpürgesi. Diyelim Alex'in tanıtımını yapıyoruz. Alex'in tanıtımını yaparken öncelikle bu Alex şu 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 problemleri çözer diye çıkıyoruz. Zaten bu reklamları izlediğinizde de gözlemliyor olacaksınız.
Daha sonra Alex'i hayvanı olan, evde evcil hayvan besleyen ailelerin karşısına çıkararaktan ön planda tutmuş oluyorlar. Kısacası remarketing, yeniden pazarlama sistemi hakkında da yine gelecek olan taleplere göre bir video çekip bu konuyu da size detaylıca anlatabiliriz dostlar. SHPR satış stratejisi bu dörtlünün bir araya gelmesiyle oluşuyor. Evet, belki bunu 3 dakikaya 5 dakikaya bir videoya sığdırmış olabiliriz. Fakat arka planda en az 7 günlük bir gün talep ediyoruz müşterilerden.
Söz konusu olan SHPR satış stratejisi hakkında daha detaylı bilgi alıp bizimle iletişime geçebilirsiniz. Firmanızın neredeyse can damarı olan ve ücretsiz, tamamen ücretsiz vermiş olduğumuz bu hizmetten faydalanmak için iletişim numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Veya sayfaya abone olaraktan diğer videolarımızı da izleyerekten bu konuda bilinçlenebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.